Bu yıl 19.sü düzenlenen Osman Gazi'yi anma ve Bursanınfethi şenlikleri Rahvan At Yarışları ile tamamlandı.
Ak Soldalı Beylerbeyi haykırdı ilerle.
Osman Gazi Belediyesi'nin bu yıl 19.sunu düzenlediği şenlikler kapsamında Rahvan At Yarışları gerçekleştirildi. Armutköy'de yapılan Rahvan At Yarışları'nda kıyasıya mücadeleler sahnelendi.
Devam et, devam et.
Osman Gazi Belediye Başkanı Erkan Aydın etkinliğe at üzerinde geldi.
Rahvan atları yarışları, atçılık, atasporumuz bugün yarışlarımızda rahvan atları yarışlarıyla Osman Gazi'yi anma ve Fetih Şenlikleri kapsamındaki son etkinliğimiz. Biz de sağ olsun arkadaşlar at üstünde alana girdik. O anı, o heyecanı, o coşkuyu yaşadık. Biz Osman Gazi Belediyesi olarak bundan önce nasıl desteklediysek rahvan atlarını, bu sporu bundan sonra da desteklemeye devam edeceğiz. Bazıları diyor işte bir daha devam eder mi, etmez mi? Ben Dağder Başkanı olduğum zamandan beri rahvan atları yarışlarına gelir, elimizden gelen desteği verirdik. Bundan sonra da kimsenin şüphesi olmasın, desteğimiz artarak devam edecek. Hem bu sporla uğraşan insanlarımızın yanındayız, hem de bu sporu daha da ileri götürmek için elimizden geleni yapacağız diyorum.
Kazananlara da ödül takdim edildi.